Her ağır adımı yeni bir zaferin müjdesi.
Anadolu Gençlik Derneği her yıl olduğu gibi bu yılda seksen bir il ve bazı ülkelerde yüzlerce farklı noktalarda tertiplediği Mekke'nin Fethi programını büyük katılımlarla icra etti. Büyük bir coşkuyla duamız insanlığa bir inşirah, insanlığa bir müjde sloganıyla düzenlenen programlarda konuşmacıların yanı sıra Kur'an-ı Kerim tilavetleri, sinevizyon ve sahne gösterileri gibi birçok zengin içerik yer aldı.
Muhterem kardeşlerim, Mekke'nin
Programlarda sanatçılar sahne alarak en güzel ezgilerini seslendirdi.
Bu millet vatan aşkıyla, cenk cihat şehadet Allah adıyla.
Hafızlar Kur'an-ı Kerim tilaveti okudu.
إن شاء الله.
يهديك صراطا مستقيما.
Mehteran ve çocukların gösterileri ilgiyle izlendi. Mersin'de konuşan doçent doktor Necmettin Çalışkan, Mekke'nin fethinin putlardan arınmak olduğunu belirterek Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'yi fethettikten sonra putları Kabe'den temizlemiştir.
Mesele nedir? Mesele savaşmak değil, mesele barış. Rabbim hepimize Mekke'nin fethini, yeni fetihler yaşamayı, fethe uygun kadrolar yetiştirmeyi, bu uğurda mücadele etmeyi.
Bugünün putu da dünyevileşmektir dedi.
Mekke'nin fethi nedir diye sorulacak olsa verilecek en önemli cevap şudur. Mekke'nin fethi putlardan temizliktir. Peygamberimiz Kabe'ye girer girmez orada bulunan putları devirmiştir. Sadece o gün Kabe'nin avlusuna dizilmiş olan putlar mıydı? Yoksa halen bugün de devam ediyor mu? İşte bu soruyu sormak hepimize birer görevdir. Aslında put, put nedir? Dünyevileşmedir. Put nedir? Makam hırsıdır. Put mevki hırsıdır.
Anadolu Gençlik Derneği ve Milli Gençlik Vakfı Genel Başkanı Salih Turhan, Adana'da yaptığı konuşmada bizim sürekli fetihler gerçekleştirerek gençlerimizi ahlaksızlıklardan, kötülüklerden kurtarmanın gayreti içinde olmalıyız dedi.
fethi yılda bir defa kutladığımız bir fetih değil. Bizim sürekli fetihler yapmamız, sürekli gençlerimizi ahlaksızlıktan, kötülüklerden kurtarmanın gayretinde olmamız gerekir.
Evet kıymetli misafirlerimiz, ekranları başından bu muhteşem geceye, bu muazzam geceye şahitlik eden aziz misafirlerimiz.